Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme lekel hamdu bedi'as semavati vel ardı ya zel celali vel ikram.
Amin.
Rabbel erbab ve ilahe kulli me'luh ve halika kulli mahluk ve varise kulli şey leyse kemislihi şey ve la ya'zubu anhu ilmu şey ve huve bi kulli şeyin muhit ve huve ala kulli şeyin rakib. Ente Allahu la ilahe illa entel ahadul mutevahhidul ferdul müteferrid ve entallahu la ilahe illa entel kerimul mutekerrimul azimul mutaazzimul kebirul mütekebbir ve entallahu la ilahe illa entel aliyyul muteal eşşedidul mihal ve entallahu la ilahe illa entel rahmanur rahimul alimul hakim ve entallahu la ilahe illa entes semi'ul basirul kadimul habir ve entallahu la ilahe illa entel kerimul ekremud daimul edvem ve entallahu la ilahe illa entel evvelu kable kulli ahadin vel ahiru ba'de kulli aded. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ meselul hayâtid dünya kemâin enzelnâhu mine's-semâi fahtalata bihi nebâtul ardı mimmâ ye'kulun nâsu vel en'âm hattâ izâ ahazeti'l ardu zuhrufahâ ve zeyyenet ve zanne ehluhâ ennehum kâdirûne aleyhâ أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Yunus Suresi yirmi dördüncü ayet. Bu fani dünya hayatı bilir misiniz neye benzer? Tıpkı şuna benzer. Gökten yağmur indiririz derken o yağmur sebebiyle insanların ve hayvanların yiyecek beslendikleri bitkiler bol bol yetişir, ağ gibi etrafı sarar.
Yeryüzü renk renk, çeşit çeşit meyve ve mahsullerle süslenir. Bahçe sahipleri de o ürünleri devşirmeye giriştikleri sırada geceleyin veya gündüzün birden emir çıkarırız, bir afet gelir, söküp biçeriz. Sanki daha dün o şen manzara orada hiç olmamış gibi olur. İşte biz düşünüp ibret alacak kimseler için delilleri böyle ayrıntılı olarak açıklarız.
Bir önceki dört ayette farklı fıtratlarla Allah karşısında imtihanı kaybedenlerden bahsedildi. Böyle gemideyken zor durumda kalınca büyük dalgalar içerisinde mustar haldeyken yemini billahlarla Ya Rabbi beni kurtar, işte şöyle imanlı olacağım, böyle ibadet yapacağım, böyle hayru hasenat yapacağım diyen insanlar sonra fırtına tehlikelerinden kurtulunca, sahili selamete çıkınca da verdiği sözden dönmeleri. Bu Kur'an-ı Kerim'de çok anlatılır. Ama bu ayetten önceki dört ayet içerisinde bunlar anlatıldı. Yani dünyanın metaına aldanan, dünyada ebedi kalacağını zanneden, dünya mülkü saltanatıyla her şeyini kendinden geçip imtihanı kaybeden, Allah'ı unutan insan tiplemeleri. İşte bu ve buna benzer insanlara, belki bütün insanlara, bize de ders vermek için böyle dünya hayatına aldanarak sakın ha Allah'a verdiğiniz sözden dönmeyin. İmandan, ibadetten, hayru hasenattan vesaireden sakın ha dönmeyin. Dünya dediğin ne ki? Deyip işte burada dünya hayatını bir misalle anlatmış oluyor. Hatırlayacağınız gibi bu Yunus suresinin yedinci ayetinde de geçmişti. İnnellezîne lâ yercûne likâena varadû bil hayâtid dünya vatma'ennû biha vellezîne hum an âyâtinâ gâfilûn ulaike me'vâhumun nâru bimâ kânû yeksibûn. İki ayet, yedi ve sekizinci ayetler. Bize kavuşma ümidi taşımayanlar, dünya hayatıyla yetinip onunla mutlu ve huzurlu olanlar, mutlu ve huzurlu olmaya çalışanlar diyelim. Bizim delillerimize aldırış etmeyenler var ya, hak ettikleri için onların yeri ateştir. Cehennem ateşi de demedi, mutlak ateş dedi. Dünya ateşleri, azapları ve bir de ahiret, kabir de olabilir.
Bu ayette geçen o husus, bu yani yedinci ayette geçen husus, bu yirmi dördüncü ayette biraz daha tafsil edilmiştir. Daha genişletilerek anlatılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de dünya kelimesinden daha ziyade hayatet dünya tabiri geçer. Dünya hayatı. Kur'an bu dünyanın aleyhinde konuşmaz. Dünya Allah'ın bir meşheri, meşergahı, sanatı ilahisidir. Bu dünyada hayat süren insanların dünya hayatı. Hayatet dünya tabiri Kur'an-ı Kerim'de, eğer saymam beni yanıltmadıysa, doğru sayabildimse Kur'an-ı Kerim'de altmış üç defa geçer. Ve Efendimiz Aleyhisselam'ın ömür mübarekine tevafuk ediyor. Efendimiz Aleyhisselam da zaten dünya hayatını böyle bir ağacın altında uzun yolda giderken yorulmuş bir yolcu bir ağacın altına gölgesine çekilmiş, biraz dinlenecek, sonra ağaç ve gölgesini terk edip yoluna devam edecek. İşte ben de böyle bir yolcuyum, bir yolcuyum buyuruyor. Mali ve mali dünya ma ene kerakibin istazalle tahte şeceratin sümme rahe fetarakehe. Az önce mealini verdiğim hadis-i şerifin metni, Efendimizin mübarek ifadeleri. Onun için dünya aleyhinde değildir Kur'an-ı Kerim. Dünya hayatını perişan edenlere ders verir. Hayatet dünya tabiri altmış üç defa Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Tekrar etmiş oldum. Ve Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatı seniyyelerine tevafuk ediyor. Zaten Efendimiz de dünya hayatını böyle bir ağacın gölgesinde bir miktar istirahat etmeye benzetmiş. Burası çok açık bir yer ve bunu anlatan Kur'an-ı Kerim'de bir de Kehf suresinin kırk beş ve kırk altıncı ayetleri. O zaman şöyle zihninizde kalsın. Yunus suresi yedinci ayet, Yunus suresi yirmi dördüncü ayet, Kehf suresi kırk beş ve kırk altıncı ayetler bir mana bütünlüğü içinde dünya hayatının faniliğinden bahseder.
Kehf suresi kırk beş ve kırk altıda ise ifade şudur. Vadrib lehum meselel hayati dünya. Dünya hayatının misali şuna benzer. Onlara dünya hayatına dair şu örneği de ver diye de tercüme edebiliriz. Cenab-ı Hak Efendimiz'e diyor ki şu dünya hayatının neye benzediği örneğini de ümmetine ver. Anlat. Neye benzer? Kemâ in enzelnâhu mines semâ. Kehf suresinde bu tabirle gidiyor. Burada da yine kemâ in enzelnâhu mines semâ ile dünya hayatının misali başlıyor. Baktığınız zaman lafızları da hemen hemen aynı. <clears throat> فَاخْتَلَتَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا. Onlara şu dünya hayatına dair şu örneği de ver. O gökten indirdiğimiz su gibidir dünya hayatı. Nasıl? Su indikten sonra su sayesinde yerdeki bitkiler gelişip birbirine karışır. Sonra da bu bitkiler rüzgarın savurduğu çerçöp haline gelir. Yani Kehf suresinde böyle. Ama buradaki ayette sular indikten sonra böyle insanların ve hayvanların yediği hazravat ortaya çıkar. <clears throat> Sonra süslenir bunlar ve sonra çok güzel hale gelir. İnsanlar zannederler ki ben bu bağa, bu fabrikaya, bu saltanata, bu mülke sahibim. Artık daha benim için bunlar bitmez. Ben de bunlardan vazgeçmem. Her şeye kadirim, muktedirim diye alımlı, çalımlı olduğu bir hengamede. Bunun misali ileride gelecek Kasas suresinde Karun kıssası. <clears throat> Karun da o kadar zengin oldu ki buradaki teşbihler ona da temsil edilir. Hazinesinin anahtarlarını kırk tane deve taşıdığı söylenir. Hazinesini değil, anahtarlarını. O kadar alımlı, çalımlı idi ki ben, ben, ben diyerek yaşıyordu. Ve Hazreti Musa Aleyhisselam zekat memurunu gönderdi. Bütün servetini verecekti ya Allah yolunda bari zekatını versin. Vermedi. İnnemâ ütîtuhu alâ ilmin indi. Bütün bunları ben kendi ilmimle, iktidarımla kazandım, veremem dedi.
Her gün ayrı bir renk elbise ve bir binekle arzı endam ediyor halkın içerisinde. İnsanların, fakirlerin içini gıcıklıyor. Fakirler diyorlardı ki ah keşke Allah Karun'a verdiğinin bir kısmında, bir kısmı kadar bize de verseydi de biz de Allah yolunda harcasaydık. <clears throat> Zaten böyle olur. Allah bana versin yolunda harcayayım diye başlar. Ama verdiği zaman Allah nasıl olacağını yine Allah bilir. Akibet kötü. Ben böyle her şeye malikim dediği bir anda Karun gibi, Karun'a ne oldu? Bir gece mi, gündüz mü? Gecenin herhangi bir kısmında Allah öyle bir bela verdi ki sanki öyle bir servete hiç sahip olmamış gibi. Burada baharda ağaçların, bitkilerin, hazrevatın coşmasıyla misal veriliyor da herkesi içine alsın diye bu bütün insanlar, yani fabrika sahiplerini, saltanat sahiplerini, herhangi bir çeşit bütün servet sahiplerini içine alır bu. Ayette diyor ki etehe emruna leylen ev nehara. Gece mi olur, gündüz mü olur veya nekre bu. Herhangi bir kısmında mı olur? Ne zaman geleceği belli olmaz. Ansızın bir bela, bir musibet geliverir. Ne olur sonuçta? Fecealnâhâ hasiden keellem tâne bil ems. Dün hiçbir şenlik yokmuş gibi, sanki öyle bir yeryüzü görmeyen bitkiler gibi, ekinler gibi her şey bir anda sıfırlanıverir. İşte dünya hayatı bu. Onun için dünya hayatının metaına aldanarak ve metaül hayati dünya illa ve mel hayati dünya illa metaül gurur ayetinde de bu var. altmış iki altmış üç ayet var. Bu manalar farklı yönleriyle hep orada tas- tasvir edilmiş. Sakın ha böyle aldanmayın. Kezalike nufassilul ayet li kavmi yetefekkerun. İşte biz her şeyi böyle geniş geniş size anlatıyoruz ki ayetlerimizle ta ki düşünürsünüz, düşünesiniz, tefekkür edesiniz. Yani eski yeni, eski helak olan milletler, kavimleri düşünüp de böyle bir fikri komprime ile bir sonuca varasınız, ders alasınız diye bunları böyle yaptık diyor. Evet, bu ayeti çok daha geniş yönlü tahlil edebilirdik. Bu ayetin sonunda, yani yirmi beşinci ayette, yirmi dörtten sonra gelen yirmi beşinci ayette dünya böyle fani, Allah sizi Darüsselam'a davet ediyor diyor. Kehf suresi kırk altıncı ayette de yirmi dördüncü ayette bir başka farklı bakış yaparak diyor ki El malu vel benune zinetul hayatid dünya. Mal ve evlat, mallar ve evlatlar, mal ve evlatlar çoğul, dünya hayatının bir süsüdür. Bu süse aldanmayın demek. Vel bakiyatu salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emele. Evet, kalıcı olan iyi davranışlar ise Rabbinin nezdinde hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır. Bu dünya metaına ümit bağlamayın. Bunlar sizi dünyada da yalnız bırakır. Şimdi serveti çok olup da iflas eden binlerce insan var. Zalim devlet geldi, çöktü, zenginken fakir oldu. Depremde evinin kirasını bir gün önce yükseltmek isteyen zenginler ertesi günü o kiracılarla, evi olmayanlarla aynı hayır, yani devletin veya bir hayır kurumunun verdiği aynı yerden beraber çorba aldıklarını herkes gördü. Yani sonuç itibariyle bunlar biter gider. Bunların size dünyada bir hayrı yok. Ümit bağlamaya değmez diyerek mesele anlatılıyor. Kısaca bunları anlattıktan sonra madem ki dünya fani ve zaildir, sonuçta ne yapmalıyız? yirmi beşinci ayet. Buyurun.
Vallahu yed'u ila darisselam ve yehdi men yeşâ'u ila sıratın mustakim. yirmi beşinci ayet. Allah insanları mutluluk ülkesine davet eder ve dilediği kimseleri doğru yola iletir.
Evet, bu Darüsselam. Allah sizi Darüsselam'a davet eder. Darüsselam üstünde daha önce durduk. En'am suresi yüz yirmi yedinci ayette de geçmişti. Kur'an-ı Kerim'de Darüsselam kavramı iki yerde geçer. Bir burada, bir de az önce arz ettim En'am suresi yüz yirmi yedinci yüz yirmi altı yüz yirmi yedi beraber bir bütünlük ifade ediyor. yüz yirmi yedinci ayette de geçer. Daha önce En'am suresi tefsirinde bunun üstünde durmuştuk. Hatırlarsınız, cennetin isimleri, cennetin dereceleri, mertebeleri üstünde durduk. Bütün Kur'an'dan çıkartarak cennetin dereceleri içerisinde bir isim de Darüsselam'dır. Selam yurdu.
Dar, ev, bark, yurt, cennetin bir bölümü manalarında. Kimler bu Darüsselam'a gider? Ve hâzâ sırâtu rabbike müstakîmâ kad fassalnel âyâti likavmi yezzekkerûn. Lehum dârusselâmi inde rabbihim ve huve veliyyuhum bimâ kânû ya'melûn. En'am yüz yirmi altı yüz yirmi yedi. Bu din Rabbinin dosdoğru yoludur. Biz öğüt alacak bir kavim için ayetlerini, ayetleri ayrıntılı olarak geniş geniş açıkladık. Rableri katında onlara esenlik yurdu vardır. Darüsselam'ın bir manası selamet, esenlik yurdu ve yapmakta oldukları güzel işler sebebiyle Allah onların dostudur diyor. Burada Allah sizi Darüsselam'a, Darüsselam sadece cennet midir? Yoksa burada mutlak manasıyla eğer dünyanın faniliğini iyi anlarsanız, dünyanın zinetine, süsüne aldanmazsanız, dünyaya dünya kadar değer vereceksiniz. Ahirete de ahiret kadar değer atfedeceksiniz. Halk arasında hadis diye bir cümle bilinir. Böyle bir hadis-i şerif yoktur. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi ahirete. Böyle bir hadis-i şerif yok. Bu da çok dengeli bir cümle de değildir aslında. İleride gelecek yine Karun'un helak olduğunun anlatıldığı Kasas suresinde وَبْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَ أَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللّٰهُ اِلَيْكَ İlâ ahir. Diyor ki sana verilen imkanlarla sen ahiret yurdunu araştır. Ama dünyadan da nasibini unutma. Demek ki dünya ukba dengesi bu. Dünyaya dünyanın kısalığı, çapı, değeri kadar değer vereceksiniz. Ahirete de ebediyetine göre ve o zati değerine göre önem, değer atfedecek. Bu denge içerisinde dünya ukba dengesini kuracaksınız demektir. Allah sizi Darüsselam'a, eğer bu denge içinde yaşarsanız, ona vurgu yapıyordum, dünyada da mutlu olursunuz. Ve Üstad diyor ki aklı başında olan adam Bu cümleyi ezberleyin. Mesnevi Nuriye'den bir cümle. Aklı başında olan adam ne dünya umurundan kazandığına mesrur ne de kaybettiğine mahzun olmaz. Zira dünya durmuyor, gidiyor, sen de gidiyorsun, ilahir devam ediyor. Allah bizi Darüsselam'a davet ediyor. Herkes Darüsselam'a, doğru yola, cennete giden yola girebilir mi? Sonuçta cennete gidebilir mi? Hayır. Ve yehdi men yeşâ'u ila sırat-ı müstakim. Meşiyeti ilahi esastır. Allah istediğini doğru yola, sırat-ı müstakime iletir ifadesiyle bu hususa dikkat çekiyor. Şimdi Allah dilediğini doğru yola iletti. Dünyaya aldanmadı onlar ve dünya ahiret dengesini kurdular ve öbür alemde de inşallah Darüsselam'a gidecekler. Giderlerse orada neler bulacaklar ve böyle gidemeyenlerin ahiretteki halleri ne olacak? İşte yirmi altıncı ayetten itibaren otuzuncu ayete kadar bu inceliklere dikkat çekiyor. Şimdi geldik yirmi altıncı ayete. Buyurun.